İş adamı Rıdvan Akarsu'nun yönetim kurulu başkanı olduğu Bimkur, doğadan ve Anadolu'dan sloganı ile kuru yemiş, bakliyat, baharat ve şekerleme başta olmak üzere 500'den fazla kaliteli ürünü mağazalarında müşterilerine sunuyor. Her geçen gün çoğalan şube sayısı ile artık size çok daha yakın. Bimkur şu an İstanbul'un 10 ayrı noktasında İstanbul halkına hizmet veriyor. Firma bir sene içinde tamamı İstanbul'un 39 ilçesinde olmak üzere 50 şubeye ulaşmayı hedefliyor.
Azim. Ya Rabbi, şu mübarek Cuma günü yüzüsü hürmetine bütün iş adamlarımıza ve şu anda açılışını yapmakta olduğumuz Bimkur'un 9. şubesini hayırlı kıl, bereketli kıl. Cenab-ı Allah sağlık, afiyet versin bütün ülkemize, milletimize, devletimize. Hepinize teşriflerinizden dolayı tekrar teşekkür ederim. Lillahi Teala El Fatiha. Ben teşekkür ediyorum. Başkanım buyurun. Gelen de size.
Ben zaten geniş alıyorum.
Böyle bir güzel bir yerin açılışı hepimizi gururlandırdı. Fazla lafı uzatmayalım. Hayırlı ve uğurlu olsun. İnşallah bol kazançlar temenni ediyorum.
Tabii Yurdaşan Karahasan Başkanım, Galatasaray'ımızın efsane başkanı. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Buyurun başkanım.
Bu şekil kesim olur yani. Bu şekil olur lütfen.
Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun başkanım. Geçin şuraya.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Alkışlarımızla.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Müessesenin ortakları ve müdürlerinden Faruk Ceylan Bey'in yanındayız. Efendim öncelikle hayırlı olsun. Çok güzel bir açılış oldu. Allah utandırmasın. Çok güzel çeşitleriniz var, ürünleriniz var. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Efendim öncelikle sizlere de hoş geldin diyoruz. Ayağınıza sağlık. Böyle bir mutlu günümüzde bizimle bir arada olmanızdan çok şeref duyduk. Biz Bimkur olarak yaklaşık bir sene önce gıda toptancılığından kendi ürünlerimizi Toptancılarla değil de kendi mağazalarımızda nasıl tüketebiliriz? Böyle bir Tabii halka, yani direkt getirdiğimiz ithalat olsun, yurt içinden yaptığımız alımlar, böyle bir gıda toptancılığı işindeyiz.
Halka.
Sevgili bizim CEO Rıdvan Akarsu Beyefendinin başlattığı bir şeydir.
Peki efendim, burada ürünler hurma var, lokum var, kayısı var, kuru yemiş var, baharat var. Yani birçok ürün var. Aşure iyi geliyor, buğdayları görüyorum. Ürünlerin kalitesini ben...
Evet, biz şöyle söyleyeyim, biz bu oluşumun içerisine girerken biraz daha halka hitap etmek açısından ismimizden de anlaşıldığı gibi yani biz sektörde gerçek anlamda halka hizmet etmek için varız. Bunu da fiyatlarımızı en alt seviyede tutup kalitemizi en üst planda tutarak bu şekilde böyle bir oluşumun, bir markanın içerisine girdik. Allah utandırmasın. Güzel de gidiyoruz. Pandemide 5 tane mağaza açtık.
Bunu söyleyecektim. Rıdvan Bey yayından önce pandemi olmasa daha hızlı ilerleyecektik. Bundan sonra her haftada bir mağaza açma politikamız var dedi. Hızlı büyüyorsunuz.
Kesinlikle. Yani hedeflerimiz olan, bir planlamamız olan, yani bir yıllık, 2 yıllık, 3 yıllık planlamalarla bu şekilde bakalım Allah ne nasip edecek.
Bimkur büyümeye devam ediyor.
Halkımızın hizmetinde olacağız. Halkımız da eğer bizi severse biz bu yolda varız diyoruz yani.
İletişim için Genel Merkez, Mega Center, Kocatepe Mahallesi, Yemiş Meydanı Sokak, No 1 Taksim 278. Telefon 0212 437 37 27. Bimkur Zeytinburnu Şubesi, Sümer Mahallesi, Bozkurt Perdeciler Çarşısı, The Veli Efendi Cadde Dükkanları G1, numara 5 Taksim 14. Telefon 0212 437 37 27. Zeytinburnu, İstanbul.